Evet canlarım merhabalar. Ben pazardan geldim. Hemen kasadan göstereceğim. Çünkü bunu bugün değil ama yarın atmayı düşünüyorum. Şöyle sarı patates aldım kızlar. Şöyle değiştireyim. Heh. Şöyle sarı patates aldım kızlar. Ee, ne kadardı? Kilosu bir liraydı. Az aldım çünkü patatesim vardı. Az az alıyorum.
Bam bam bam.
Şöyle kızlar bir kilo kiraz aldım. Şu şekilde bir kilo kiraz. Evet canlar, Çınar Yusuf girdi araya. Şöyle kızlar küçük kabaklardan alıyorum ben genelde. Şöyle bir buçuk kilo kabak aldım. Hemen hızlı gösteriyorum. Şöyle salatalık aldım kızlar. Fiyatlarını söylemiyorum. Hemen hemen bütün pazarlarda fiyatlar aynıdır zaten. Ee, düğüm atmış fasulyeye. Fasulye aldım kızlar. Şöyle bu sefer aldım fasulye. Gerçekten çok güzel. Şöyle fasulye iki liraya düşmüş bu arada. Her zamanki gibi kızlar bayağıdır, kaç haftadır yufka almıyordum. Pazardan yufka aldım ki çünkü şimdi börek yapacağım. Patates koyuyorum haşlamaya hemen. Hatta durdurayım sizi bir. Evet canlar, şimdi ne göstereceğim. Şöyle limon aldım kızlar. Yarım kilo limon aldım. Umarım güzel gözüküyordur. Nektarin aldım kızlar. Tüysüz olanlarından. Şeftali aldım. Kızlar üç tane e, roka bir liraydı. üç tane üç demet kocaman e, roka aldım kızlar. üç demet. Ben rokayı çok seviyorum çünkü. Şöyle patlıcan aldım canlar. Şöyle kaldırayım. Heh. Patlıcan aldım. Domates. Bu sefer minik domates almadım. Böyle şu normal domateslerden aldım. Biber de yarım kilo aldım. Yine köy biberi çok az aldım. Çünkü bir yarım kilo kadar da buzdolabında var. Ona ek yapacağım ilave. Evet. Burada eşim kızlar A yüz birden süt almış. dört paket. Ee, kızlar işte cezaevinde eşimin arkadaşı Gönen'e gitmiş. Gönen'den sucuk ve pirinç isteyenlere sipariş vermiş. Eşim de istemiş. Şöyle bir çuval. Bir çuval kızlar Gönen'den e, pirinç almış eşim. Gözüküyor mu ya? Hah. Şöyle bir çuval kızlar Gönen'den pirinç getirttirmiş eşim sipariş üzerine. Bir de şöyle üç halkada kızlar e, yine Gönen'den sucuk e, getirttirmiş eşim. Bu üç halka sucuk bildiğim kadarıyla, ay pardon düştü, elli lira kızlar. üç tanesi elli lira diye biliyorum. İnşallah yanlış e, bilmiyorumdur. Bayağı bunların sucukları iyi oluyor. Biz daha önce de bundan getirmiştik ama böyle halka olarak değil de şu küçük küçüklerden getirmiştik. Nofroza atıyorum kızlar. Kullanacağım kadarını çıkarıyorum. Gerisi nofroza duruyor. Bunların biraz kuruması gerekiyormuş. Öyle demiş çocuk. Bunları biraz sonra işte balkona koyacağım. Şuraları toparladıktan sonra. Ee, benim ha, bir de şurada çayımız bitti kızlar. Ay başında büyük kendi kullandığımız çaydan alacağız ama daha ay başı olmadığı için eşim emaneten A yüz bire girmişken bir de şu Karadem'in çayını almış Filiz'in. Nasıl bilmiyorum, hiç denemedim, kullanmadım, deneyeceğim. Böyle kızlar, benim pazar alışverişim de bu kadardı. <laughs> Çekmeyeceğim çekmeyeceğim dedim ama yine de çekmek istedim. Ha dedim bugün atmazsam bile yarın atarım dedim. Kızlar şiddetli derecede bir sıcak var. E, balkonumu falan şimdi kilimini falan sereceğim. Bu arada ben çıkmadan bir de şunun şu fanton süpürgemin hortumunu ve başlığını falan yıkadım. Biraz sonra da işte şu e, içini falan çırpacağım. Onları halledeceğim. Buraları falan toparlayacağım. Sonra e, iç ko- şey koydum, patates koydum kızlar. Şöyle canlarım. Bunları da sarı patateslerden bilerek küçük aldım kızlar. Haşlamalık olsun diye. Evdekiler bayağı büyüktü çünkü. Ee, onları da işte piştikten sonra güzel güzel böreklerimi saracağım. Ama klasik patatesli gül böreği yapacağım canlar. Onun videosunu çekmeyi düşünmüyorum. Buzdolabımda döşenmiş halini göstereyim. Şu poşetleri falan emaneten nerede? Şu poşetleri emaneten koydum. Şimdi pazar malzemelerini falan güzelce düzgünce yerleştireceğim. Bu taraf kapak bölümü böyle kızlar. Her zamanki gibi aynı. Sadece tek farklılık şu bulyonların bir kısmını bir küçük tabağa koydum kaseye. E, hemen hemen oradan şak şak alayım diye kutunun içinden çıkarmak zor oluyor. Böyle canlar, buzdolabında tertemiz oldu. Mutluyum. Ha bir de süt mü almış eşim? Süt mü bu? Bu ne? Evet kızlar, evet. Bir de eşim şöyle marketten mi fırından mı süt almış. Biraz sonra bunları da kaynatacağım. Yani anlayacağınız benim şu an işim çok. Ama yine de çektim size bir tanelerim. Çok sıcak, yandım. Evet, e, bu videoyu yarın koyacağım. Dediğim gibi bunun başına da e, veya sonuna da farklı bir video koyacağım. Ne videosu koyacağım kızlar? Planlarıma göre yarın e, şu gördüğünüz Mikrodalganın iç ve dış temizliğini yapacağım. Fırınım temiz. Fırını hemen şöyle üstten temizlerim ama mikrodalgamın içi perişan halde kızlar. Çok kötü oldu dedim ya. İftar, sahur falan derken mutfağı iyice saldım gitti yani. <laughs> O yüzden yarın da mikrodalga temizliği yapacağız. Ve şu an çamaşırlarımı gitmeden koymuştum, çalıştırayım dedim. E, pazara giderken yani çalıştıracaktım. Geldiğimde de asacaktım. Canlar, çalıştırmayı unutmuşum makineyi. Her neyse. Ee, acaba veda etsem mi yoksa yarın bunun arkasına mı koyarım temizlik videosunu? Her neyse ya. Yarın veda, veda ederim. Evet, yarın veda ederim. <laughs> Ay, bu da böyle selfie çubuğu gibi oldu. Ne güzel. Şu an tripod'dan çekiyorum biliyor musunuz? Şöyle. Tit tit tit. <laughs> Bu arada bir takipçim demiş ki lavabonun içini fark etmedin sanırım, sarı demiş. Canım benim, benim lavabomun içini ben ovalaya ovalaya her şeyi kullana kullana anca bu hale getirdim. Önceki halini siz görseydiniz bayılırdınız yani. Ee, bu evde bizden önce öğrenciler oturmuş kızlar. O yüzden ev çok kötüydü. Biz çok zor temizledik. Ben porçöz falan da döktüm ona. Zaten e, beni izleyenler, takip edenler biliyor. Daha önceki videolarımda da çok bahsetmiştim bu lavabodan. E, porçöz falan da döktüm. Hiçbir şekilde bir faydası olmadı. Anca bu kadar yani beyazlattı. Eğer fikriniz varsa kızlar, bildiğiniz bir şey varsa, bir öneriniz varsa yorumlara yazarsanız e, kesinlikle ve kesinlikle denerim. Sadece tuz ruhunu denemedim. Onu da denemek istemiyorum. Çünkü gider borusunu falan e, patlatırım diye <laughs> korkuyorum. Öyle canlarım. Hadi bakalım yarın görüşürüz diyelim. Bugün çarşamba, pazar yaptım geldim. Ama bu videoyu, bugünkü çektiğim buzdolabı temizliği videosuna ek yapmayacağım kızlar. Uzatmayacağım çok fazla. Bunu yarınki videoya ek yapacağım. Görüşürüz. Kızlar ya, süt koymuştum tencereye. İçeride Çınar Yusuf'la. Şu gördüğünüz top var ya. Top oynuyorduk, eğleniyorduk. Ya bir de koku geliyor burnuma. Diyorum ki bu koku nereden geliyor? Allah'ım diyorum, yumurta kokusu gibi. Birisi yumurta pişirmiş herhalde diyorum, onun kokusu geliyor. Evin içini sardı koku. Ama inanır mısınız kızlar? Hiç yani aklıma gelmiyor. Bir yandan da gelin evini seyrediyorum. Allah'ım ya, bir de geldim baktım böyle taşmış kızlar ya. Hani çok az taşmış ama aygazıma çok böyle şu şekilde mahvetmiş. Yapacak bir şey yok. Her neyse. Oğlum dağıtma evlerimizi. Çünkü artık senin uyku saatin geldi.
Niye uyumazsan büyüyemezsin ama. Bak bakayım bana. Bak bakayım. Selam ver. Hadi kuzucuk. Hadi aşkçık. Hadi bir tanecik. Sen bilirsin. Of, hava e, güzel kızlar. Oraya sandalye çıkma anneciğim. Çileklere bakın. Şuradan. Ay. Bunları sulamadım. Çok az su vereyim bunlara biraz sonra. Böyle kızlar. Ben şöyle kızlar kiraz saplarını atmıyorum. Canlarım, kurutuyorum bunları. Bunları böyle biriktireceğim, biriktireceğim sürekli yaz boyu yediğimiz kirazların saplarını biriktireceğim. Ondan sonra onları kurutuyorum kızlar. Ve e, çayını yapıp içiyorum. Kızlar harika ödem attırıyor. Yani hazırı bile satılıyor aslında. Marketlerde. Sütü, ya süt yine çok da... Anneciğim onları elleme bebeğim. Aygazımı da yeni silip de koymuştum sütü ya. Üf, neyse. Kızlar Çınar'ı falan yatıracağım. Onu uyutacağım. Ondan sonra şu mikrodalgayı tezgahın üstüne alıp iç dış, temiz, iç dış temizliğini yapacağız birlikte. Şimdilik görüşürüz bebeklerim. <laughs> Ne yapıyorsunuz kuzularım? Ay kaşlarıma bak. Orman gibi oldu. Bugün alsam mı ne yapsam artık ya? <clears throat> Bayrama kadar bekleyeyim almayayım dedim ama herhalde şu elimi üstüme silmekten de bir türlü vazgeçemedim. Şurada ne güzel pembe çiçekli bicikli havlum varken niye elimi sürüyorsun Çağla üstüne? Her neyse. Ee, biraz önce gördüğünüz gibi süt taşmıştı. Sütün tenceresini değiştirdim. Onu bu tencereye aldım, aktardım. Orada bir bardakta süt çıktı fazla. Ee, Çınar Yusuf içmiyor ama bilmiyorum. Deneyeceğim. Bir. Deneyeceğim kızlar. Bakalım belki içer. O içmezse de ee, Yakup eniştemiz içer. O çünkü her türlü içiyor. Her neyse mikrodalgayı temizleyeceğiz de şimdi temizlemeyeceğim.
Yani şey yapayım dedim. Şu yemeğimi bir koyayım. Ne koyacağım? Dün kabak yemeği yapacağım diye düşünmüştüm ama dün yapmadım. Dün börek yaptım kızlar. Patatesli börek yaptım. Pazardan e, güzel yufka almıştım. Gördüğünüz zaten göreceksiniz bu videoda. Kabakları da bugün yapmaya karar verdim. Ben şöyle kabuklarını soymuyorum kızlar. Daha önceden soyuyordum. Öğrendim ki kabakların kabukları soyulmadan pişince hem vitamini gitmiyormuş hem de daha lezzetli oluyormuş. Ve denedim. Gerçekten kızlar daha lezzetli oluyor. E, canlarım şöyle kabaklarımı doğradım. Büyüklükleri, küçüklükleri size e, göre, yani kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben hemen bir malzemelerimi hazırlayayım. Zaten çok bir malzeme yok. Elimin altına alayım. Sonra birlikte pişirme işlemine başlayalım. Evet kızlar. Şöyle biber salçamı, domates salçamı çıkarttım. Bir adet domates. Bir adet köy biberi. Büyüklerinden. Hava çok sıcak. Bakın ne kadar güzel sırıtıyorum çünkü oruç değilim ya kızlar, biliyorsunuz. Dün bahsetmiştim. İki diş sarımsak kızlar. Şöyle onu da bunun içine koyalım. Bir adet de kuru soğan. Olmazsa olmaz. Sizler nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Dünkü vlogu nasıl beğendiniz mi? <clears throat> Buzdolabı temizliğini. Yani buzdolabı nasıl temizlediğimi gösteren vlogu beğendiniz mi? Güzel temizleyebiliyor muyum? Doğru temizleyebiliyor muyum? Yaptığım yanlış bir şeyler var mıydı? Gerçi niye soruyorum ki? Olsaydı yazardınız. Sadece şeyde çok öneride bulunmuşsunuz. Ee, herkes demiş ki raflarını e, dantelli örtülerden örtsene, kullansana hem e, temizliği daha kolay olur diye. Kızlar ben ilk evlendiğim sene bayağı bir heves ettim. Aldım o dantelli bu işte rafa yapışan örtülerden. E, plastik mi oluyor? Naylon tarzında. Ama e, reçel dökülmüştü. Eşim böyle reçel kabını koyarken dökmüş. Açıktı reçel kabı. O da kızlar kurumuş ve yapışmış. Danteli kaldırdım işte rafa yapışmış, dantele yapışmış. Sonra annem geldi. Bu ne ya o kızım dedi. Kullanma bunu dedi. Kaldır dedi bunları dedi. Kaldırdım. Ee, rahat edemedim kızlar. Yani yalan söyleyemem. Rahat kullanamadım ben. Ya tabii ki görünüm açısından daha güzel, şık duruyor. Buzdolabının içi böyle ev gibi duruyor. Ama ben rahat kullanamadım. Her neyse canlarım. Hemen şu soğanlarımı bir doğrayıp ben hazırlayacağım.
Şöyle yapalım hatta. Bugün e, Edremit gerçekten çok sıcak. Hatta bugün değil, e, şu geçtiğimiz kaç gündür kızlar, yani üç dört gündür aşırı bir sıcak var. Bilmiyorum ya da ben çok e, terliyorum. Yani ben birinci katta oturduğum halde, gerçi benim hani zemin kat değil ikinci kat olarak e, geçiyor. Alt katımda iki katlı bir dükkan olduğu için çok yüksek. Ama kızlar nefes nefese kalıyorum. Çok sıcak. Balkona çıkıyorum, esmiyor, içeriye giriyorum. Yine içeride arka yatak odam ve e, oturma odası, küçük odam serin. Yalan söyleyemem. Ama e, özellikle mutfak kızlar, yemek yaparken zorlanıyorum. Gerçekten zorlanıyorum. Ben şunları bir doğrayayım bebeklerim. Şimdi kızlar bu arada merak etmeyin, mikrodalganın iç ve dış temizliğini yapacağım. E, bize ve size de çekmeye çalışacağım tabii ki de. Neden şu an yapmıyorsun Çağla derseniz de öncelikle ve öncelikle yemeğimi koymak istiyorum kızlar. Çünkü yemeğim pişerken ben de rahat temizlerim onu. Öbür türlü kızlar kendimi kaptırıyorum. Sonra yemeğim geç kalıyor. Her neyse şu BİM'den almış olduğum e, üçlü takım vardı ya. Bir tanesi de bu tencereydi kızlar. Kızartma tenceresi olarak geçiyor ama ben bununla tabii ki de kızartma yapmayacağım. Çünkü böyle güzel bir tencereyi kızartma yaparak bozamam. Şöyle de içinde bir alet var. Ben e, Buse'de mi görmüştüm? Buse'de mi bu tarz bir tencere görmüştüm. Böyle içine makarnayı koyuyor. Suyu da koyuyor, haşlıyor. Hiç ellemeden. Bu şekilde süzgeciyle kaldırıp çıkarıyordu. O tarz bir şey görmüştüm ama e, makarna da pek haşlamadığımız için daha denemek nasip olmadı. Her neyse ben bunda güzel kabak yemeğimi pişireceğim. Şu şekilde saplı, bayağı içi derin kızlar. Yani güzel, hoş bir tencere. Altını yakalım. Şöyle. Evet. Zeytinyağımızı hatta önce şey mi yapsam ya? Neyse hadi kat Çağla kat. Şöyle zeytinyağımı kattım. Canlar. Zeytinyağlı yemek yaptığım zaman ben zeytinyağının kızmasını, ısınmasını beklemiyorum kızlar. Hemen atıyorum ne atacaksam içine. Çünkü zeytinyağı çok çabuk yanan ve kokan bir yağ olduğu için bilmiyorum ya da bana öyle geliyor. Çok çabuk hemen böyle kızıyor ve yanıyormuş gibi geldi bana.
Evet, kabak yemeğimizi şu andan itibaren koymuş bulunmaktayız. Şöyle bir tane bu sefer de kalpli kaşıklığından çıkarayım. Ee, her zaman söylüyorum. Bunları abim bana çerezlik olarak almıştı. Altılı, rengarenk plastik. Ama ben çerezlik olarak kullanmadım. Bu şekilde kaşıklık olarak kullanıyorum. Şöyle. Ha, görebiliyor musunuz? Hayır. Şöyle. Çok güzel değil mi kızlar? Yesiniz. Ay yesiniz. Bilgen Toris'i izleye izleye artık. Gerçi son zaman, daha doğrusu son zamanlarda değil de kendim vlog çekmeye başladığımdan beri e, çok fazla e, takip ettiğim kişileri çok fazla takip edemiyorum kızlar. Ama e, çok uzun süre Bilgen Toris'i izlediğim için o da hep yasınız yasınız diyor ya. Ağız alışkanlığı <laughs> olmuş. Her neyse bunlar bir kavrulsun bakalım. Biz ne yapacağız? Şöyle dönün. Dönelim. Dönelim, dönelim. Kendimi bugün çok enerjik hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum. Çünkü evimi temizledim. Evlerim temiz. Temizlik sıkıntım yok. İşlerimi bitirdim. Dip köşe temizliğimi yaptım. Dolaplarımın içi düzenli. Buzdolabımı temizledim. Mutfak dolaplarımı zaten Ramazan'dan önce temizlemiştim. Bilmiyorum, bir de bayrama gitmeden önce temizler miyim, temizlemez miyim bilmiyorum kızlar. O benim tamamen psikolojime bağlı. Şimdi bir tane de köy biberi kullanıyorum. Hani ben de kabak yemeğini bu şekilde pişiriyorum kızlar. Çınar Yusuf da hala uyuyor canlarım. Hemen bunları da katayım ki. Bunları da kattık. Sarımsakları da şöyle hemen. Ay elim. Of ya, çok şey. Çok sakarım ya. Bu konularda gerçekten çok sakarım. Bak bu sefer de telefonu düşürüyordum. Elimi, elimi doğuracağım bir gün ama ne zaman bilmem. Kızlar çok sıcak ya. Esmiyor bile yani. İçeride de cam açtım. Çınar Yusuf'u odasına yatırdım. Onun camını da araladım da öyle yatırdım çocuğu, yavrum benim. Sıcaktan bunalmasın. Bir de eşofmanla uyutmuşum. Kalkınca onu hemen şort falan giydireceğim. Evet. Yemeğimizi pişiriyoruz. Ay bir git. Bir yerleşemedim. Evet. Gördüğünüz gibi zeytinyağında bir güzel soğanlarımı ve biberlerimi kavuracağım. <laughs> Bakar mısınız işte tek saplı olması böyle çok pratik. Ve hafif yani tencere. Bu iyice kavrulsun kızlar. Ondan sonra güzel salçalarımı katacağım. Bu arada ben sizi böyle başınızı döndürdüm de. Yine şöyle dönelim. Niye dönelim? Çünkü domateslerimizi doğrayacağız. Domateslerimizi derken de bir tane domates var. Bir tane domatesimizi şöyle kabuğunu soymam ben normalde ama şöyle çıkan yerlerini heh, alayım. Evet. Yani kabuğunu da üşendiğim için falan diye kızlar. Bence kabuklu pişirdiğiniz zaman, yemeklere koyduğunuz zaman daha lezzetli oluyor. Özellikle rendeyi hiç sevmem kızlar. Hani rende yaparlar ya domatesli böyle yemeklere koyarken falan kabuğunu soyup da sevmiyorum ben öyle. Böyle domates doğal. Sanki Çınar'ın sesini duyar gibi oldum. Şimdi buraya damlayabilir. Evet, ağlıyor ve geliyor şu an. Gelsin bakalım ne tepki verecek. Oğlum gel bebeğim. Aşkım gel. Bak görüyor musunuz siniri kızlar. Uykudan kalkınca hep böyle sinirli oluyor. Annem gel. Günaydın. Hoppa. Şuraya bir otur. Oh. Seni kameraya çekeyim mi? He. Bay bay de. Kızlar domatesleri falan da şöyle doğradım. Göstereyim. Burada da yemeğim kavruluyor. Yani yemeğim kavruluyor derken soğanlar ve biberler kavruluyor. Biraz daha kavrulsun. Ay bir de uzun kollu giymişim ya. Üf. İnce gerçi ama üstündeki. Ondan sonra salçalarımı atacağım içine. Bir tane de knorr bulyon atıyorum kızlar. Canlarım bayağı bir e, kavruldu. Şimdi şu kadarcık bir domates salçası göz, gördünüz mü? Heh. Ve şöyle bir, bir buçuk kaşık da domates, ay şey, biber salçası kattım.
Biraz da böyle salçalı bir şekilde kavrulsun. Canlar kabakları da attım. Ee, bir de bu şekilde kavrulacaklar. Ondan sonra da güzel domateslerimi, sarımsaklarımı atacağım. En sonunda suyunu, tuzunu atarım. Biraz da böyle kavuralım bakalım. Annem her zaman der, kızım ne kadar bir yemeği ne kadar çok kavurursan o kadar lezzetli olur der. O yüzden ben de anneciğimin sözünü dinleyerekten böyle alıştım. Yemekleri, pilavları genelde böyle gerçekten çok fazla kavuruyorum kızlar. Gerçekten de daha lezzetli oluyor. Eğer sizler kavurmayarak yapıyorsanız veya az kavuruyorsanız, özellikle ve özellikle pilavları çok kavurarak yaparsanız hem tane tane düşüyor hem de daha lezzetli oluyor. Hala kavuruyorum kızlar ben. Böyle çevire çevire kavuruyorum. Evet canlarım, şimdi bir güzel, tabii şu bıçağımı şuradan alırsam benim için daha kolaylık olacak. Bir tane domates ve iki diş de sarımsak doğradım. Gördünüz zaten ballar. O yüzden ay, kıracağım. Şimdi artık en son bunu da attım. Bir de böyle domates ve sarımsakla böyle birkaç defa çevirip kavuracağım. Zaten suyumu da kettle'da kaynattım kızlar. Suyumu da ekleyeceğim. Sonra artık pişmeye bırakacağım. Kızlar bu şekilde de bayağı kavurdum. Şöyle domateslerim artık gördüğünüz gibi bayağı bir eridi. Şimdi kettle'da ısıtmış oldum. Bu arada var ya, sarımsak bence bütün her şeye yakışıyor ya. Sarımsağı ve domatese katar katmaz mis gibi koku sardı her yere. Birazcık daha atacağım. Şöyle kızlar, tencereden dolayı sulu gözüküyor olabilir aslında. Tencere çok derin ve enden dar bir tencere olduğu için çok belli olmuyor ama yani az su var içinde. Şimdi tuzunu atayım ve şekerini atayım. Zeytinyağlıları kızlar şeker de atın, daha lezzetli oluyor. Şöyle kızlar tuz atacağım birazcık. Çok fazla abartmamak şartıyla çünkü e, biber salçasında değil de domates salçasında salçasının tuz oranı bayağı yüksek olduğu için korka korka atıyorum.
Şöyle, şöyle bir ölçekle, küp şekeriniz varsa e, bir tane veya iki tane küp şeker atabilirsiniz. Yoksa da bu tarzda mesela bir ölçekle şeker. Hatta ben biraz daha fazla atacağım. Knorr bulyonumu zaten atmıştım. Şöyle bir çeviriyorum. Kapağını da kapatalım. Yemeğimiz altını kısalım birazcık da. Kısık da annem hep der, kısa al yemeği kızım. Tıkır tıkır yemeğin pişerken sen de bütün ev işlerini gör der. <laughs> Ben de öyle yaptım. Yemeğimi gördüğünüz gibi pişirdim. Yani pişirdim derken pişiyor. Acelesi yok. İsterse üç saatte pişsin. Ee, niye? Çünkü iftar vaktine daha çok var. Ama kızlar şimdi ben bu mikrodalga temizliğine girdiğim zaman ee, böyle dalıp gidiyorum ona. Sonra yorulacağım. Yemek koymak canım istemeyecek. Zorla koyacağım. Bir özene bezene pişirmek var. Bir de hmm, baştan soğuma pişirmek var. O yüzden canlarım yemeğimi koydum. Bunun yanına ne yapacağım? Ee, eşim çok gerçekten hafif yemeye başladı artık. Ben zaten iki gündür oruç değilim. Ee, ben de hani çok fazla yemiyorum. O da diyor ki hani hafif bir şeyler pişir. Az, genelde salata ağırlıklı olsun diyor. Yani çorba içiyor, içine ekmek falan doğruyor. Kıtır ekmeklerden atıyor. Karnım doydu diyor kızlar. Doğru düzgün bir şey yemiyor. O yüzden ben de böyle çok fazla abartmamak şartıyla yemekleri az az e, ve daha hafif şeyler, daha az çeşit yapmaya çalışıyorum. Çünkü kızlar yenmiyor. Gerçekten yenmiyor. Yalan söyleyemem. Mesela örnek veriyorum. Bugün dünden kalma bir yemeğim mi var? Onun üstüne bunu, bunu yaptığım zaman yeni olan yemek yeniliyor. Dünkü yemek yenilmiyor. Ya az yapacaksınız. Ay niye konuşuyorum ben ya? Hadi geçelim. Mikrodalgayı temizlemeye geçelim. Bugün kaşlarımı almaya karar verdim. Çünkü çok iğrenç gözüküyorlar. Bayramı bekleyemeyeceğim.